Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Şimdi çok sevilen içeriklerden biri olan 40 yaş ve üzeri abonelerime özel kahve falıyla karşınıza geldim. Siz sevgili 40 yaş ve üzeri olan ablalarım, abilerim için 1 Aralık haftasına özel bir kahve kapattım. Bakalım kahve bize neler söyleyecek bu haftayla alakalı, nasıl öngörülerde bulunacak. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda efendim. Ayrıca tabii ki fincanımın arkasında yine enerjilerine %100 güvendiğimi her fırsatta söylediğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Şöyle anlayanlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada ay ay ya da böyle 2 haftalık hazırladığım, burç burç olacak şekilde hazırladığım içerikler var. Onları da takip etmenizi mutlaka öneriyorum. İzlemeyenler varsa kanalda videolar bölümüne girerek burç burç hazırladığım videoları da izleyebilirler. Bu hatırlatmayı da yapalım ve herkes göz attıysa hemen kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi sanki böyle sabrınızı zorlayan biri ya da birileri var gibi görünüyor efendim. Yani dişlerinizi sıktığınız, hakikaten böyle o kişi ya da kişilere karşı kendi sınırlarınızı zorladığınız bir durum. Yani sabır anlamında gerçekten sınırlarınızı zorluyor gibisiniz. Belli ki önem verdiğiniz ya da değer verdiğiniz ya da hiçbir şekilde yüz göz olmak istemediğiniz belki de biri ya da birileri bunlar ki kendi sınırlarınızı zorluyor gibisiniz. Hani patlarsam büyük patlayacağım. O yüzden hani sabır, sabır ya sabır modundasınız ama size tavsiyem bu şekilde devam etmeniz. Çünkü ortalık zaten biraz karışık gibi görünüyor açıkçası. Hepten karışmaması için hakikaten böyle biraz belki Allah'a sığınarak, belki biraz ilahi adalete güvenerek kendinizi geri çekmenizi size tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi ortalık biraz karışık gibi görünüyor. Neden böyle söylüyorum? Burada bakın birkaç kişi var. Birbiriyle de bağlantısı olan birkaç kişi gibi bunlar. Yani bir aile olabilir, yakın arkadaş olabilir bunlar, eş olabilir vesaire vesaire. Bunlar yaptıkları ya da yapmadıkları belki bir şeyle bir gündem oluşturuyorlar. Şimdi dedikoduya sebep olabilecek bazı davranışlar olabilir. Sizin hakkınızda dedikoduya sebep olacak.
Biraz böyle canınızı bu insanlar sıkabilir. Böyle bir yorum yapmak istemezdim. Böyle bir yorum duymanızı istemezdim ama gördüğüm şeyi de yorumlamak zorundayım. Bu 2-3 kişi, dediğim gibi birbiriyle bağlantısı olan bu 2-3 kişi sizin canınızı sıkacak bir hamlede bulunabilirler. Ya da işte öyle bir laf ortaya atarlar ki siz kendinizi böyle aklamak zorunda ya da açıklamak zorunda kalabilirsiniz. Zaten böyle bir sıkıntı var gibi görünüyor, olacak gibi görünüyor başınızda. Bir de bunun yanı sıra bu sabrınızı zorlayan durumla alakalı da sabırsızlık gösterip bir patlama yaşarsanız iyice ortalığı karıştırırsınız gibi duruyor. Bunu yapmayın. Hatta bence ben sizin yerinizde olsam bu hafta, özellikle 1 Aralık haftasında, ilk Aralık'ın ilk haftasında daha doğrusu en yakınlarımla bile biraz mesafe koyarım. Biraz kendimi böyle bir iki adım geri çekerim ki hani olmadık sohbetlere, olmadık muhabbetlere, dedikodulara, onlara bunlara dahil olmam ki sonradan başınıza iş açılmasın sevgili takipçilerim. Şimdi hiç mi güzel bir şey olmayacak diyorsanız olacak Allah'ın izniyle. Bir kere beklediğiniz bir haber var. Parasal bir haber gibi. İş anlamında olabilir, böyle yatırımlar olabilir, bir mal alma, satma bununla ilgili olabilir. Böyle bir haber, parayı ilgilendiren bir haber bekliyorsunuz ve bu haberi inşallah bu süre zarfında, yani aralığın ilk haftasında alıyor gibi görünüyorsunuz. Bunun yanı sıra gönül işinizde, yani evliyseniz eşle ya da hayatınızda biri varsa gönül işinizle ilgili ya da geçmişten gelen biri, böyle hani unutamadığınız vesaire böyle biri varsa o gönül işinizle alakalı da bir pozitif durum var. Yani ilişki içerisindeyseniz, evli ya da bir ilişkiniz varsa, bir sorun, bir problem yaşıyorsanız bir iyileşme sürecine doğru ilerleyebilirsiniz. Ya da hani böyle geçmişte bıraktığınız ama size ulaşsın istediğiniz ya da yeniden görüşmek istediğiniz biri varsa onunla ilgili de böyle artı pozitif bazı durumlar, bazı haberler alabilirsiniz diyor. Yani gönül işinizden yana inşallah şanslı bir hafta olacak sizin için. Ama insan ilişkilerinde, eş, dost, akraba ilişkilerinde de sınanacağınız bir hafta olacak gibi duruyor. O yüzden bu süreçte biraz dediğim gibi kendinizi geri çekin ki sıkıntı olmasın hayatınızda. Zaten kendinizi geri çekerseniz bu tür sıkıntılara da hiçbir şekilde bulaşmamış olursunuz Allah'ın izniyle diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum.
Şimdi elbette ki efendim bu bir genel açılım. Ben genele niyetlenerek bu fincanı kapattım. O sebeple sizler lütfen bu duyduklarınızın güzel olanlarını hayatınıza alın ve kabul edin. Kötü olanları ya da hiç bana uymadı diyenleriniz varsa aranızda onları da böyle evrene geri yollayın diyorum. Güzel şeyler gelsin, güzel şeyler aksın hayatınıza. Şimdi artık tabak aktı, biraz daha akmasını isterdim ama akmıyor gördüğünüz gibi. Herkes yine gördüyse şöyle önüme alayım ki sizler için daha iyi yorumlayabileyim. İç dünyanız güzel, iç dünyanız temiz. Hatta hani ben bazı açılımlarda, bazı burçlarda da çıkıyor. Diyorum bu süreçte kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz diye. O misal sizin de iç dünyanız güzel ve temiz olduğu için bu süreçte sizi zorlayan insanlar olmasına rağmen siz kendi kalbinizin güzelliğini yaşayacaksınız. Yani kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz tabiri caizse. O anlamda her şey yolunda. Sadece dış, yani kapı dışında olan, dediğim gibi eş, dost, akraba, konu, komşu, böyle onlardan gelecek olan bazı haberler, duyumlar, dedikodular sizi biraz alt üst edebilir. Bunu da etmemesine lütfen izin gösterin. Bakın bunun yanı sıra yine eş, dost, akraba varsa yetişkin, çoluk, çocuk, böyle bir yakınınızdan ama sevdiğiniz bir yakınınızdan bir bebek haberi alma olasılığınız da yüksek. Sevineceğiniz bir bebek haberi olacak aynı zamanda. Belki uzun zamandır çocuğu olmayan bir yakınınız, belki çocuk isteyen ya da böyle hani yeni evlenen bir yakınınız varsa böyle bir bebek haberi almaya da hazırlıklı olun. Sevineceğiniz bir bebek haberi olacak bu. Bunun da altını çizelim. Yani öyle aa şu da hamileymiş ya da aa şunun da çocuğu oluyormuş gibi değil. Sevinip mutlu olacağınız bir bebek haberiniz de var gibi duruyor. Ayrıca bir hastanız varsa, yani gerek sizin baktığınız, bakmak zorunda kaldığınız, gerek hasta olduğunu bildiğiniz için üzüldüğünüz bir yakınınız varsa o hastayla alakalı da yine güzel ve iyi haberler alma, o hastanın iyileşme sürecinde olduğuna dair iyi haberler alma durumunuz söz konusu olacak diyebilirim sevgili takipçilerim. Ve bir yazı yoluyla mesaj olur, mail olur, bir mektup olur. Artık günümüzde mektup kalmadı gerçi ama hani elektronik posta belki, dediğim gibi mail ya da böyle resmi bir kurumdan bir mahkeme gibi beklediğiniz bir yazı varsa o yazılı haberi de yine bu süreçte alıyorsunuz ve o haber size iyi gelecek olan bir haber gibi duruyor. Bu da güzel çıkmış. Sizin dikkat etmeniz gereken şey, en önemli şey Bence bu hafta aralığın ilk haftasında dediğim gibi insan ilişkileriniz, konu komşu, eş, dost, akraba ilişkileriniz, bazı saçma sapan konuşmalara dahil edilmek istenebilirsiniz. Bu konuda tekrar uyarayım sizi. Lütfen bu hafta biraz böyle kendi dünyanıza dönün. Belki hani çok fazla insanlarla muhatap olmamaya çalışın ki başınıza dert açılmasın efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırdım. Zaten beni yakından takip edenler bilir. Ben kahve olsun, tarot olsun çok böyle hani net yorumlar yaparım. Çok böyle detaya girmem. Hem sizleri sıkmamak adına hem de daha fazla insanın hayatına dokunabilmek adına en net gördüğüm şeyleri yorumlarım. O sebeple şimdilik kahve yorumum burada sona erdi ama aldım elime canım melek kartlarımı. Canım melek kartlarım çünkü <laughs> gerçekten canım melek kartlarım. Çok seviyorum bunları, enerjilerine çok güveniyorum ve siz sevgili 40 yaş üzeri olan takipçilerim için karıştırıyorum efendim. Siz de lütfen kartlara konsantre olun ve bakalım bu süreç için, bu hafta için melekler size nasıl bir mesaj verecekler. Herkes hazırsa mesajınızı çektim. Şimdi elbette ki bu önemli kartı sizler için açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Bu içeriği sevdiyseniz, özellikle bu içeriğin devamını istiyorsanız lütfen bana bunu yorumlarda belirtin. Ve elbette ki hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız videomu aynı zamanda beğenin. Hem bu videonun devamı gelebilsin hem de aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Sizleri de aramızda görmek isteriz efendim diyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size diyor ki sana yardım ediyoruz. Çok güzel bir mesaj geldi. Çok güzel bir kart geldi. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklere güven diyor. İlahi olarak da desteklendiğinizi söylüyor bu mesaj ayrıca sizlere. İlahi olarak da hani Allah katında da hakikaten desteklendiğiniz bir süreçtesiniz ki zaten bakın tabakta da söyledik, kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz. O içinizdeki iyiliğin mükafatını göreceğiniz bir hafta olacak. Belki evet bazı sıkıntılar yaşayacaksınız ama o kalbinizin güzelliği sebebiyle o sıkıntıları alnınızın akıyla atlatacaksınız efendim. Çok net bir mesaj. Sizler adına çok mutlu olduğum bir mesaj. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum. Dışarıdan gelen bu kötü sesler için hepinizden özür diliyorum. Maalesef bu seslerin önüne asla geçemiyorum. Ve elbette ki bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.